Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili teraziler, şöyle bakayım. Hmm. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bak burada iki tane böyle büyük cüsse çıkmış. Bunlar böyle omuzlarından birbirine bağlı. Aklındaki kişinin senden sakladığı bir şey var mı diye sanki böyle bir merak konusu ama burada e, biraz seni geri çekilmiş gördüm. Yani burada öyle bir şey duyuyorsun ki ya da öyle bir şey e, söylüyor ki sanki böyle ona karşı biraz soğuyacak gibisin. Sanki onun e, bir sırrını, bir şeyini öğreniyorsun. Sana söylemediği, artık bilmiyorum ikili ilişkiyle mi ilgili, aile meseleyi, parayla mı ilgili. Yani burada sana öyle bir şey söylüyor ki bir adım geri duruyorsun. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Bu aklına kafana taktığın kişiyle ilgili. Senden gizlenen bazı şeyler var gibi, onu söyleyeyim. Öncelikle bunlar açığa çıkacak. O şekilde görünüyor. Evet, şimdi burada böyle şeytan suratlı birisi var. Yani burada işleri karıştıran bir kişi var arkadaşım. İş hayatın mı, özel hayatın mı bilmiyorum. Ama bu sanki e, sizden yaşça büyük birisi gibi. Anladın mı? O şekilde görünüyor. Sizden yaşça büyük bir insan gibi ama şeytanlık yapmaya çalışıyor. İki kişi baş başa vermiş böyle bir konuşma yapacaklar. Yani ama bu sanki böyle e, negatif hissediyorum. Bir dedikodu gibi, senin arkandan konuşma gibi diyebilirim. Yani o şekilde ve bir kişi de hatasından bir ders alıyor. Gerçekten ben bunu yapmamalıydım diyor. Hatasından ders alıyor. Böyle aşağıda kocaman böyle nasıl söyleyeyim sanki böyle bir parmak basılmış bir para var. Bir paranın üstünde birisi hak iddia ediyor gibi. Ama bu paranın üstünde de böyle çok laflar dönüyor ya. Bayağı laflar dönüyor. Bayağı böyle bilmiyorum para ile ilgili bayağıdır uğraşıyorsunuz ve laflar da dönüyor ama sen şurada tavrını koymuşsun. Artık yeterse yeter dediğim bir şekilde. Yani artık e, peşini bırakmayacağım diyorsun. Yani ben o paramı alacağım. Emeklerinin karşılığını aldığım bir dönem. İşle mi, iş kurmayla mı, yoksa hedeflediğim bir ne bileyim böyle e, büyüme, kariyer gibi bir şeyle de ilgili olabilir ama e, çok emek vermişsin. Resmi belgelerde takılan birisi var. Resmi evraklar, resmi belgeler. Yani burada e, dolandırılma gibi değil ama Gecikmiş bir şey var. Yani bu gecikmiş şeyler de artık senin canını çok fazla sıkıyor. Hani gelecekse gelsin, olacaksa olsun, niye bu kadar uzadı diye böyle canının sıkıldığı şeyler var. Evet, yan yana yan yana yan yana dört tane ev var sevgili arkadaşım, yan yana. Dörtlü bir hayal olabilir, dörtlü ev olabilir, dördüncü kat olabilir, bilmiyorum. Ama böyle dört tane hane ya da dört hanenin konuştuğu, anlaştığı bir şey de olabilir bu. Evet, o şekilde. Hmm, şimdi sanki böyle ayaklarının ucuna, en ucuna basmışsın da böyle sakin, sessiz sessiz bir yere gidiyorsun. Bak ben şimdi onları orada göreceğim gibi. Anladın mı? Böyle ne konuşuyorlar ya da böyle parmaklarının ucuna basarak kimin ne yaptığını, hani böyle bir e, takip, takip enerjisi gibi yani, ya da bir şeyi ben anlayacağım der gibi parmakların ucunda basıyorsun. Bir gerçekle de yüz yüze kalıyor musun? Evet, kalıyorsun. İstediğin sonuç olur inşallah. Kötü bir şey olmaz. Çok konuşan birisi var. Ağzı biraz küfürlü gibi, üslubunu bilmeyen birisi gibi. Yani tekrar tekrar böyle konuşuyor, anladın mı? Ya da böyle sözleri acıtıyor gibi. Sen bu alanı temizlemeye çalışıyorsun. O alandan uzaklaşmaya çalışıyorsun. Yani artık kavga mı etmeye çalışıyor yoksa sürekli hayatında olan bir kişiyle mi ilgili bilemiyorum ama bu alandan uzaklaşmaya çalışıyorsun. Ve bir makas var arkadaşlar. Makas, eğer terzi değilsen, kuaför değilsen buradaki makas kendi yolunu kendin açacaksın. Eğer böyle mesleklere sahipsen bu çıkıyorsa da işin gücün yükselecek. Yani burada maddiyattır makas. Önünü açmaktır. Parayla ilgili güzel haberdir. Yani e, kendi bildiğin işte ilerlemektir. Yani kendi bildiğinden şaşmamaktır sevgili arkadaşlarım. O şekilde söyleyebilirim. Evet, şimdi hmm, böyle bir baykuş gibi böyle bir şey var burada ama kafası da çıkmamış. Senin hanenin, yuvanın üstüne böyle baykuş gibi konmaya çalışan birisi var. Çok şeyi süzgeçten geçiriyorsun. Yani her şeyin böyle yoluna gireceğinden emin olarak emin adımlarla devam ediyorsun. Bir insanla da böyle bir konuşman oluyor ama açık açık, hani net, anladın mı? Böyle kıvırma mırvırma yok. Net net bir konuşma oluyor. Ne istediğini ona gösteriyorsun. Ve burada öyle bir aşk var ki böyle nasıl söyleyeyim, emek verilmiş ama sonunda muradına eren bir aşk var. Yani ayaklarını böyle yerden kesecek. Yani burada öyle bir aşk ki belki hayatında kimse yoksa çok güzel kalbini böyle heyecanla çarpmasına neden olacak bir aşk hayatın başlayacak. Aşkla ilgili yüzün gülecek.
Evet, bir iyilik yapmışsın, bir dua almışsın. Bu sana öyle bir geri dönüyor ki, yani bu yaptığın iyiliğin, o duanın karşılığı çok fazla sana bereketli dönüyor. Ve burada peş peşe gelen, hanene girecek olan iki kısmetim var. Ve burada da ayrı ayrı yerlerde olan iki insanın kavuşması var diyebilirim. Bir kavuşma olacak hayatınızda. Yani böyle yüzünüzün güleceği bir kavuşma olacak. Hayırlısı olsun inşallah. İnatlaşa, bir inat. Ben inadımı ettim, onu da yani yapana kadar devam edeceğim diyorsun. İnat. Bir inat var burada. Bir haneyle, bir evle ilgili olabilir. Bir bilemiyorum hayatınla ilgili olabilir. O şekilde bir mesaj alıyorsun, bir haber alıyorsun. Evet, istediğin doğrultuda olacak. Beklediğin haber güzel bir şekilde olacak. Bir hayalin gerçekleşecek bu haberle ilgili. Bazı şeyleri artık boş vermişsin, arkana atmışsın. Yani demek ki yüklerinden hafifliyorsun ve hayatında güzel bir yenilenme oluyor. Bir yaşam amacını netleştiriyorsun artık. Yani ben istediğim doğrultuda istediğim adımı atacağım diyorsun. Yani ben şöyle söyleyeyim. Yüreğimin peşinden gitmek istiyorum. Yani ben artık sürekli mantıkla hareket ettim. Biraz da yüreğimin peşinden gideyim bakalım ne olacak dediğin bir süreç yaşıyorsun. Hayırlısı olsun inşallah senin için. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet sevgili arkadaşım. Karman çorman işler var. Hiç yani burada sakalım yok lafım geçmedi diyorsun. Karman çorman, herkesin böyle bir koşturması, bir hayatı var ama yapma dediklerinde bazı şeyleri yapmış, böyle aşağı aşağı dibe dibe çekiliyorlar. Yani kendileri bilir. Sen söyleyeceğini söylemişsin, artık gerisi onlara kalmış. Bir dinlenme, bir tatil gibi bir gündemin var. Bir dinlenme olacak ve tepede duran kayanın üstünde bir keçi var. Bir konuyla ilgili e, mantıklı davranamayacaksın, inat edeceksin. İhtiyacı olan birisi de sana ulaşacak. Bir, bir borç isteme, bir şey gibi var. Ya bir altın ya bir parayla ilgili böyle bir borç, bir yardımcı olacağın bir şey olabilir. Ya da bilmiyorum, senin böyle bir talebin vardır. Evet, onu alacaksın diyebilirim. Evet arkadaşlar, inşallah sizin için her şey güzel olur. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.